Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Pro yarışına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün de 1000 V papel ödülümüz olacak. Geçen hafta hatırlıyorsanız ki Kenli kazanmıştı. Hatırlamayanlar kısaca şöyle bir izleyelim. Evet, üstünü kapattı. Kenli yok etti. Evet arkadaşlar, Kenli garantiledi.
Kolaydı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel oynamıştı ve turnuvayı kazanmıştı. Şimdiki bakalım maçı kim kazanacak? Zengin abonelerle yapıyoruz bunu. Siz de katıl butonuna tıklayıp bu pro yarışlarına gelebilirsiniz. 2 haftada bir yapıyorum. Eğer ki katıla tıklamak istemezseniz normal Discord'uma gelip diğer videolara da katılabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak da içerik mağazasında gençler bir şeyler alırken bakın 10 numara 5 yıldız kostümler var. Sağ alttan Samet Parlak kodunu girmeyi unutmayın. Bakın 14 günde bir siliniyor. Kendi kendine. Benimki de silinmiş. O yüzden kontrol ederseniz sevinirim. Sizler zaten ben söylemesem bile yazıyorsunuz. Cansınız, seviyorum sizleri. Yani gençler yapmanız gereken Dökşöy. Evet arkadaşlar, pro yarışı hepimize giriş yaptık. Yanımızda tam tamına 7 kişi var. Bakalım iyi olan kazansın diyorum. Ben oynamayacağım, öleceğim, onu söyleyeyim. Toplamda 5 maçta en çok win alan kazanacak. Onu da hatırlatayım.
Gerek yok.
Gerek yok dedi. Evet, rushlıyor, bir daha vurdu, fena vurdu, yok etti. Joel yok ediyor. Hemencik canını dolduruyor.
Ben
Son 5 kişi kaldı arkadaşlar, onu da söyleyeyim. İyi olan kazansın diyorum. Evet, hemen kendisini kapattı, armorunu içiyor. Rush'kenler var, yandan gelen bir kişi var. Bakalım kim alacak? Açıkçası burada oynaması çok zor arkadaşlar. Dışarıdan kolay gibi gözükebilir. Bir yandan safe geliyor, bir yandan adamlar dalıyor ve ödül olduğu için herkes tryhard ve fokus. Sizler de katılmak istiyorsanız Discord'a gelebilirsiniz. Beklerim hepinizi.
Tamam gireriz de.
Aga ne
Oo.
Kolaydı. Çok kolaydı abi.
Kolaydı molaydı diyor. Kim kazandı? Mac mi? Mac kazanıyor. Bakalım 1000 V papel alabilecek mi? İyi olan kazansın diyorum arkadaşlar. Ben kimseyi tutmuyorum biliyorsunuz.
Mac vuruyor. Mac vuruyor. Mac vuruyor.
Evet arkadaşlar, ikinci roundda şu an bir kişi düştüğü için çıkkır yaptık. Onu hatırlatayım. Evet arkadaşlar, Kuzey kendisi de Şahan Gökbakar'ın numarası var. <laughs> Değil mi?
Ya evet.
Bakalım Kuzey neler yapacak. Recep İvedik'le beraber galasına gideceğiz Kuzey'le.
Aynen.
Öyle dedi. Artık ama diyeyim, ben mi diyeyim, cem diyeyim, deme diyeyim falan yaparız böyle. Ama diyeyim, ben mi diyeyim, deme diyeyim, deme diyeyim.
Ama değil.
Ne diyeyim? Recep İvedik replikleri hiç aklıma gelmedi ha.
konuşmalan falan.
Ha. <laughs> Konuşma lan.
Konferler.
<laughs> Evet bakalım 5 kişi var. Kuzey ne yapacak şu an? Herkes kazanmak istiyor. 1000 V papel arkadaşlar, 45 TL milyon milyar. Evet, bir tane vurdu. Fena vuruyor. Bir tane daha vuruyor, oluyor. Helal ediyoruz. Şu an çok sinirli. Herkes çok sinirli. Birinci maçı Mac kazanmıştı. Bakalım ikinci maçı kim kazanacak?
Öldürün şu Mac'i.
Öldürün şu Mac'i diyor Kerim. Kerim çok sinirli arkadaşlar. Avustralya'da yaşayan bir kardeşimiz.
Oy.
Nereden Avustralya çıktı?
<laughs>
Nereydi lan sen? Nerede yaşıyordun?
Brezilya değil mi?
Belçika.
Ha Belçika.
Belçika'da, evet Belçika.
Joel öldür şu Mek'i.
Evet şu an 1v1 yan yanalar öldü.
Kim kaldı? Doruk. Sana güveniyorum.
Mek'le Doruk kaldı şu an 1'e 1. Bakalım kim alacak? Evet Doruk da vurdu, fena vurdu. Doruk alacak, bir tane vurdu ama Mek oldu.
Kolaydı, çok kolay. Çok kolay.
60 canı kaldı Mek'in.
11 canı kaldı ya.
Mek çok büyük avantaj elde etti arkadaşlar, şu an söyleyeyim.
Ah. Heyecanlandım, vuramadım abi.
Belki de alırsa.
Orada var ya 60 canı kaldı.
Kolay ya.
Bir tane vursaydı Doruk alıyordu.
Hayır abi 11 canı kaldı.
Çok heyecanlandım abi ya.
Ha doğru
50 can geliyor.
Ya çok kolay işte.
11 canı kaldı.
50 can geliyor.
50 can geldi aynen.
Aa safe'te kaldı.
Hemencilik safe'e doğru ilerliyor. Bakalım arkadaşlar, burada safe'e ilerlemek çok önemli. Bu map'imize girmek isterseniz map'in kodu yukarıda yazıyor. Gördüğünüz gibi açıklamaya da koyacağım. 18 41 42 75 74 68. Direkt kreatiften girebilirsiniz ve kendinizi geliştirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki 100 kod Samet Parlak yazmayı da unutmayın. Sizler zaten yazıyorsunuz.
Abi çok kolay ama ya. Of.
Mütevazi ol, mütevazi. Mütevazi diye bir şey duydun mu sen? Nesi kolay? Gençler şunun bir vurun ya. Şu Mek'i vursanıza.
Ya bu adam vursun. Hadi vurun.
Uy hadi vurun falan diyor. Gençler vurun lan Mek'i.
Hadi abi Meke.
<laughs> Hadi abi Mek'e.
Bu el Samet abi oynamıyor.
Oo. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu.
Ne oldu Joel?
Ne oldu Joel diyor Kerim.
Hayır.
Oy.
Abi pompalı mermim bitmiş. Pickaxe dedim.
Kerim sen mi vurdun? Pickaxe mi yedin?
<laughs>
Oy kazma yedi. Kim yedi kazmayı?
Ben Mac.
Aga Mek kazma yedi. Ay.
Ay, şeyi tek famasım vardı ve pump'ım vardı.
Mek öldü. Dur abi dur.
Pump'ımda mermi yok.
Bakalım dur şimdi biri daha yarışa katılacak. Mek öldü.
Pikachu alsın. Pikachu hadi Pikachu.
Evet. Joel öldü.
Pikachu alırsa bana çok iyi avantaj olur.
O Kuzey şu an çıkıyor. Kuzey kazandı.
Tamam daha iyi.
Kuzey kazandı. Helal.
Oğlum kuzeye diyorum, kuzeyi bırak.
Mek kazanırsa evet alıyor. Üçüncü win'i aldığı için. Kuzey kazanırsa uzar.
Aynen.
Oo tamam, silahlarım çok iyi.
Allah'ım inşallah Kuzey kazanır.
<laughs> Ya da başka biri de kazanır.
Ya da yani yok lan.
Başka birisi kazanması daha önemli. Daha iyi olur yani.
Samet abi sen korktum ya.
Başka biri kazanmasın. Bir tur daha olur. Onda Mac kazanırsa alıyor. O yüzden kazan.
Evet. Aa beni kazan.
Aga hep Joel'u izliyorum, bu ne ya?
Kuzey'e salın beyler.
Hep Joel'a geliyor kamera.
Çünkü aynı gruptasınız abi.
Aynen. Benle de aynı.
Ben de aynı grupta. Bana da gelin.
Evet arkadaşlar şu an Aygran'da çıkıyor. Bakalım Aygran'da almak işe yarayacak mı?
Az yavaşla.
Ah vuramadı be. Tüh. Orada vursaydı eritebilirdi. Ona lan <laughs> aşağıya biri atladı. Evet şu an bir tane vurdu. Sağlam vurdu. Hemen bakalım rushlayacak mı? Rushladı. Duvarını aldı. Vuruyor.
Abi!
Aa!
Abi!
Nasıl öldün orada?
Abi!
Tek attı lan sana.
Kim öldü?
Oğlum Batuhan fena vurdu ha.
Abi Mac mi öldü? Mac mi öldü?
Ben daha ölmem.
Hayır Joel.
Abi ya şanssızım ben bugün ya.
Batuhan nasıl aldın lan?
Evet şu an bakalım kuzeye rushlıyor birisi.
Oğlum beni öldürme.
Kuzey alabilecek mi?
Kuzey heyecanlandı şu an. Recep İvedik'in numarası olan Kuzey.
Acemi şansı Batu'nun ya.
Batu'ya acemi şansı diyorlar ama ben bilmiyorum.
Abi. Bence de acı.
Yorum yok. Evet şu an Kuzey Aygrant'ta.
Ama şansı olmuyor.
Kuzey'in altını kırmaya çalışıyorlar. Kuzey'i çok fena sıkıyorlar.
Oğlum bak. Niye bana üstüne zaten abi?
Kuzey niye bana sıkıyorsunuz lan diyor. <laughs> Kuzey sağa sola
Abi ben nasıl öldüm ama ya?
Ya.
pump sıkmaya başladı. Evet 5 kişi yaşıyor şu an. İnanılmaz fokus
Evet.
Ya oğlum ne beni soruyor?
yedi.
Ya kuzeye salın kuzeye.
Aga be.
Oğlum niye beni öldürdün?
Kuzey öldü.
Beyler mek alacak.
Mac kim aldı?
Evet şu an Doruk'u izliyoruz. Doruk.
Doruk ne olur ölme. Doruk ne olur.
Doruk.
Beyler sıkmayın lan bir bize.
Doruk.
Yo.
Doruk öldürdü ama çok az canı kaldı.
Hayır Mac'e git. Mac aldı.
Mac mi alacak?
Ya kaldı.
Mac aldı.
Let's go! Kolay.
Mac. Oğlum 4. roundda garantiliyor. Helal olsun Mac, ne düşünüyorsun?
Ya abi ya.
Abi biraz zor olsaydı keşke.
Oy oğlum bak ben size söyleyeyim. Haftaya iyi hazırlanın. Bu Mac'i alın yani, onu söyleyeyim bak.
<laughs>
Çok artistik yaptı. Benim bile gıcıma gitti. Ben girip ben tek atacağım şimdi.
Hadi alın. Hadi abi hadi.
Falan.
Abi sen de oynasaydın keşke ya.
<laughs>
Oynayayım mı bir el?
Evet oyna.
Bir el oyna abi.
Zaten sonuç belli zaten şu an. Arkadaşlar izleyin şimdi, Samet Parlak win alsın şu an. Son maçtayız zaten.
Evet izliyoruz.
Bu maçta ben alırsam ya.
Ya benim şansıma şimdi win alırım ya.
Ya oğlum ne yap?
Oha, o kili çok güzel çaldım abi.
Direkt bana vuruyor lan.
Pingim var ya.
Vallahi değil.
Hayır ya.
Ne oldu lan? Oğlum pingim var, ne donuyor oyun ya.
SMG mermim yok. SMG mermim bitmiş ya.
Ha Mac ne ara zengin ama?
Oğlum bu ne yapıyor millet?
Ne ara mı? 7 aydır zengin aboneyim.
Tamam ben güvendim abi.
Daha 3.
Burada yapı kurulmuyor.
Oy.
Ona oynama.
Çok kötü lazerler.
Batu mükemmel bu build'ini neye borçluysun?
Çok şans.
Kardeşim professional oyunculuk.
<laughs>
Lifeguard çok tryhard.
Düşecek şimdi bak. <laughs> Düşecek şimdi bak.
Tryhard.
<laughs>
<laughs>
Sakin oynayın.
Samet abi Jules Samet.
Hadi Pikachu. Samet abi al hadi.
Aga.
Çok iyi tilt ediyorum ben.
Samet abi noob'un teki ya.
Samet abi.
Ya kesin ya, hadi oynayın.
<laughs>
Herkes bana fokus atıyor.
Tüh.
Olsun Mac'i ben öldürdüm. <laughs> Aga biri
<laughs>
Ya.
intihar etti aşağıya. Havuza atlamayı denedi ama o havuz yüzülen havuz değil yani.
Joel. Hayır. Abi Joel alsın ilk önce Joel.
Dur bakalım, Joel iyi oynuyor.
Joel alır.
Ben daha iyiyim.
Joel alabilecek mi? Joel, Joel, Joel alıyor ama Mac 3 win aldığı için Mac kazanıyor arkadaşlar.
Oy. Oy.
Tebrik ediyoruz kendisini. Ve bugünlük pro yarışının sonuna geliyoruz.
Daha oynayalım abi.
Abi binandı.
Arkadaşlar elinize sağlık diyorum. Hepiniz iyiydiniz gerçekten. Tebrik ediyorum. Ve sizler gençler katılmak isterseniz Discord'da bekliyorum. Zengin aboneler için yapmıştım bunu. Diğer videolarda katılmak için Discord'da gelmeyi unutmayın. Discord Samet Parlak. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Won't you take me home?